Evet sevgili izleyiciler, Al-i İmran suresi Kur'an-ı Kerim okuma faaliyetimizin 20. bölümüyle okumaya devam ediyoruz. 7. ayetin tefsirinin devamı. Tevil sözlükte döndürmek, çevirmek, varacağı yere vardırmak, asli durumuna döndürmek, eksiltmek, sonuç, akibet, ceza gibi anlamlara gelir. Söz hakkında kullanıldığında onu varacağı manaya, kendisiyle amaçlanan anlama ulaştırmak, yani yorumlamak kastedilir. Kur'an-ı Kerim'de tevil kelimesi 15 ayette 17 defa geçmekte ve buradaki manasının sözü açıklama anlamı yanı sıra sonuç, mesela Nisa 59, rüya tabir etme, Yusuf 36-37, olayın iç yüzünü haber verme, Kehf 78-82 gibi manalarda kullanılmaktadır. Tevil ve tefsir terimlerinin içeriği konusunda görüş birliği yoktur. Bazı bilginler her ikisini aynı manada kullanırken bazıları tefsiri kesin delile dayalı açıklama, tevili ise muhtemel anlamlarda birini tercih etme manasında kullanmışlardır. Bir izaha göre de tefsir daha çok lafızlarda, tevil ise manalarda söz konusudur. İslami ilimler terminolojisinde tevil bir nas'ı, özellikle Kur'an'daki bir ifadeyi ikna edici bir delile dayanarak zahir, ilk anlaşılan manasının dışında muhtemel manalardan birine çekmek demektir. Mehmet Reşit Rıza, Kur'an'ın hiçbir yerinde tevil kelimesinin sonradan oluşan bu terim anlamıyla kullanılmadığına ve bu ayetteki tevilin anılan terim anlamıyla izahının batiniye ve onun kollarına mensup kişilerin sapkın yorumlarına kapı aralama tehlikesine dikkat çeker. Tefsir ve tevilin tanımları başlığı bu ayet-i kerimede tevil kelimesi iki defa geçmekte ve bunların farklı anlamlarda kullanıldığı anlaşılmaktadır. Çünkü birincisi kötü niyetli, kalplerinde eğrilik bulunan, kargaşa meydana getiren, fitne çıkarmak isteyen kişisel düşüncelerini ve arzularını kutsal kitabı vasıta kılarak seslendirmeyi planlayan, tevili amaç haline getiren, yani tevil ihtimal ve ihtiyacı olsun olmasın kafasına belli yorumlara ulaşmayı baştan yerleştirmiş olan kişiler hakkında kullanılmıştır.
İkincisi ise bir kısım Kur'an'ı ifadelerin gerçekte ne anlamı taşıdığını ve ilim sahiplerini bu cümleye dahil kabul eden yoruma göre bunların eğip bükmeden hangi manalara varabileceğini belirtmek içindir. Yukarıda açıklanan okunuş şekillerine göre illallah'ta durulursa tevilini bilme ifadesi için müteşabihatını künhune vakıf olma, yani gerçek anlamını kuşatıcı biçimde ve derinlemesine bilme veya bütünüyle bilme anlamı tercih edilmiş olur. Ver rasihundaki vav harfi bağlaç kabul edilirse tevilini bilme Yüce Allah açısından aynı anlamda olmakla beraber ilim sahipleri bakımından sınırlı bir ilim söz konusu olur. Zira Allah'ın sıfatları ve ilmiyle ilgili Kur'an ifadeleri hiç kimsenin bilgisinin onun ilmiyle kıyaslanamayacağını gösterdiği gibi ayette ilim sahiplerinin ulaştıkları sonuca kesin gözüyle bakmayıp mutlak doğrusunun Allah katındaki olduğunu belirtmeleri ve imanı vahiy ile bildirilen aklın ve muhakemenin üstünde ona yol gösteren bir ışık olarak kabul etmeleri övülmektedir. İbn Atiye'de bu tür kullanımın olumsuz yükleme sahip bir cümlede istisna edatından sonra gelen ögeye bağlaçla atıf yapılması halinde fiilin tam anlamıyla bu öge hakkında düşünülmesine karşılık atfedilen açısından sınırlı bir mananın kastedilmesi Arap dili kurallarına uygun olduğunu belirtir. Bu sebeple mealinde halbuki onun tevilini ancak Allah ve ilimde yüksek payeye erişenler bilir denmeyip, halbuki onun tevilini ancak Allah bilir, bir de ilimde yüksek payeye erişenler derler ki şeklinde bir ifadeyle bu incelik bir ölçüde yansıtılmaya çalışılmıştır. Ayeti kerimede yerilen birinci anlamdaki tevil, ilahi dinlerin tevhid inancını yerleştirme ve insanlığa mutluluk yollarını gösterme hedefini baltalamak isteyenler için güçlü bir silah olmuştur. Çünkü bu sapkın yorumlar dinin öğretilerine karşı çıkma değil, aksine dini metinlere bağlanarak ve dine sarılma maskesi altında yapıldığı için geniş kitleleri etkileyebilmiş ve peşinden sürükleyebilmişlerdir.
Bir kısım Yahudi ve Hristiyan din adamları kendi kutsal kitaplarına tevhid inancını zedeleyen unsurları bu yolla sokuşturdukları gibi Kur'an'daki bazı ifadeleri eğip büküp Yüce Allah'ın çocuk sahibi olduğu manasına çıkarmaya, Hazreti Muhammed'in ümmeti için ömür biçmeye, kıyamet için tarih belirlemeye kalkmışlardır. Bu eğilim çok geçmeden İslam mühitinde de sıçramış ve İslam tarihinde bir taraftan çok acı olayların yaşanmasına, bir taraftan da Müslümanların geri kalmasına sebebiyet veren sapkın fikir ve inanç cereyanları oluşmuştur. Elmalı Muhammed Hamdi'nin bu yolu tutanlarla ilgili şu sözleri bu konuya dair önemli bir kesit vermektedir. Bunlar ya kişisel düşünce ve arzularından başka bir hakikat tanımazlar veya din deyince gerçekle ilgisi olmayan bir oyuncak düşünürler. Din meselesinin mutlak olarak hakka tabi olmak demek olduğunu bilmek istemezler. Bu hususta muhkem yolu belirlemeye yanaşmazlar ve onları uygulamaktan hoşlanmazlar da. Sürekli olarak ruhları kuşku ve kuruntulara sürüklemek için yalnız hayali şeyler, rumuzlar, simge bilmeceler ve müteşabihat içinde kişisel düşünce ve arzularını tatmin yolları ararlar. Müteşabihatı şüpheye alet etmek için onları muhakemata tercih ederler. Yine bir takım inkarcılar vardır ki dinin hiç anlaşılmaz ve anlaşılınca hükmü kalmaz batini bir sır olduğu iddiasıyla bütün mahkemeleri müteşabihlere döndürmeye çalışırlar. Her şeyi kuşku perdesi altına almak, hep acayip ve garayip şeylerden bahsetmek, en iyi bilinen hakikatleri efsane gibi göstermek isterler. Evet sevgili izleyiciler, 20. bölümümüzü burada tamamlamış bulunuyoruz. 21. bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.